Burası her yönüyle, her adımıyla, her karışıyla emek kokan bir mekan ve gelenekle geleceği birleştiren bir sergi var. Bu noktada ilk teşekkürü elbette Konya Büyükşehir Belediyesi hak ediyor.
Bir dönem tekel binası olarak kullanılan eski tabirle inhisarlar deposu dediğimiz bu yapıyı da restore etmek niyetiyle bir çalışma başlatıyor. Tam da medeniyetin öbeğinde, göbeğinde, merkezinde medeniyet kuran şehir kelimelerini yan yana getirerek serginin konseptini belirlemiş olduk.
Ben de Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bu medeniyeti geleceğe aktarmanın en doğru yolları üniversitelerden, gençlerin içinden geçiyor.
En eski metinlerde bile gelecek nesil kavramı var. Çok eski metinlere baktığımızda bile bu gelecek nesil, yani insan sadece içinde bulunduğu anı yaşayan bir varlık değil, anı yaşayamayan bir varlık.
Deponun.